Sönmemiş bağrımda közü.
Hem muhtarımıza hem katkı koyan tüm halkımıza emekleri için çok teşekkürler. Dünyayı daha güzel bir yer haline getirene kadar hep birlikte yürüyeceğiz. Çok güzel günler göreceğiz. Sağ olun canlar. Teşekkürler. İyi ki varsınız. Sevgiler, selamlar. Sağ olun.
Geldim. Nereden geldim? Sünnetçilerden geldim. Yatağan köyünden geldim. Akhisar'dan geldim. Burada da sevdiğimiz canlarla beraber olduk. Ne zamandır köye gidemiyordum. Köyde göremiyordum. Ama burada sizlerle beraber olmak, siz, e, ne zamandır görmediğim insanları Sünnetçilerden, Yatağan'dan görmek fırsatına nail oldum. Evet, mesafeler belki uzak, yüz otuz kilometre, yüz kırk kilometre ama gönüller her zaman bir oldu bu köyle. Daha önce de gelmiştik ve, e, hazır fırsatı bulmuşken sabahleyin köydekilerle konuştum, sünnetçiler yatağındakilerle konuştum. Gelecek misiniz dediler, dedim. Orada biliyorsunuz zeytin hasadı başladı, gelemeyecekler. Onların her birinin sizlere, Enceklerdeki akrabalarına kucak dolusu sevgi ve saygıları var. Onları ileteyim öncelikle. Ayrıca, ayrıca buraya çok sıklıkla gelmiş, daha önceki bu şenliklerde, festivallerde gelmiş olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in de sizlere sevgi ve selamları var. Üzerimde kalmasın.
Değerli hemşerilerim, bundan asırlar önce Hacı Bektaşi Velilerin, Hacı Bayram Velilerin, Yunus Emre'lerin, Mevlana'ların, Tapduk Emre'lerin bizlere miras bıraktığı sevgi, hoşgörü, birlik ve dayanışma ruhunu toplumsal yaşamın her alanında yeniden daha güçlü bir şekilde yürütmek durumundayız. Bu, bu duygularla birlikte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, tüm şehitlerimizi, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal'i anıyorum. Böylesine anlamlı güzel günlerde yeniden buluşmak dileğiyle hepinize sevgi saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Kültürümüzün önemli bir parçası olan Bağdatlı Sultan Alevi kültürünü tanıtma ve sanat şenliğini sizlerle bir arada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Kıymetli sunucumuz çok güzel bir şey söyledi. Geçen yıl bu dönemde il başkanıydık. Yine canlarla birlikte buradaydık. Bu yıl Manisa Büyükşehir Belediye Başkanıyız. yetmiş altı yıllık bir hayali sizlerle birlikte gerçekleştirdik. Bu yolda yürüdüğümde hepinizin emeği çok büyüktür. Hepinizden Allah razı olsun canlarım. Yunus Emre, Tapduk Emre, Horasan erenlerinden Bağdatlı Sultan gibi erenlerin felsefesiyle yoğrulmuş, kadim bir kültüre sahip olan Kula'mızın bu köklü geleneğini yaşatan herkese yürekten çok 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 teşekkür ediyorum. Manisa'nın kültürel zenginliğini yaşatmak ve geleceğe taşımak için bizde de çok önemli bir görev düşüyor. Bugün burada sadece bir şenlik düzenlemiyoruz. Köklü değerlerimize, inançlarımıza ve bir arada yaşama kültürümüze sahip çıkıyoruz. Alevi Bektaşi inancının insana ve insanlığa verdiği kıymeti hatırlatıyor. Bu felsefenin ışığında kardeşliğimizi paylaşıyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, değerli canlar, bildiğiniz gibi göreve geldiğimiz ilk ayda suda söz verdiğimiz üzere bir indirim yaptık. O indirimin devamında şöyle bir şey ilave ettim. Cem evlerimizde artık ibadethane statüsüne kavuşup da suları ücretsiz kullanacaktı. Buradaki konu sizler de biliyorsunuz para değildi ama cemevlerinin ibadethane statüsünde olmaması yıllardan beri benim canımı inciltiyordu ve gelir gelmez ilk ayda cemevlerimizi ibadethane haline getirmek beni gerçekten çok mutlu etti ve birliğimizi ve beraberliğimizi pekiştirdiğimiz bu noktada sizlerle birlikte bunu başarmanın mutluluğunu yaşıyorum. Laik ve demokratik bir Türkiye Cumhuriyeti'nde her inanç grubunun eşit haklara sahip olmasına gerekliliğine inanıyor ve bu anlayışla çalışıyoruz. Bunun yanı sıra Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak kültürümüzün yaşatılması ve gelecek nesillere aktarılması için her türlü destek vermeye devam edeceğiz. Alevi Bektaşi kültüründe hiçbir ayrım yoktur. Gelin canlar bir olalım anlayışı hakimdir. Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi yetmiş iki milleti bir nazarda gör. Bu coğrafyada barışı, hoşgörüyü ve kardeşliği inşa etmenin anahtarıdır. Alevi Bektaşi inancında da bu felsefe hakimdir.
Biz de bu anahtarı genç nesillere aktararak birlik ve beraberlik içinde aydınlık bir geleceği hep birlikte inşa edeceğiz. Bu felsefeyle ülkemizin, ülkemizin en çok ihtiyaç duyduğu toplumsal barışın sağlanmasında katkında, katkıda bulunacağımıza inanıyoruz. Kadına, çocuğa, hayvana, kısacası tüm canlılara merhamet duygusunu yaklaşmak, laik, demokratik ve adil bir ülkede kardeşçe yaşamak için Alevi Bektaşi kültüründeki insani değerlere ihtiyaç duymaktayız. Bu önemli şenliği gelecek nesillere daha da büyüterek aktarmak için hep birlikte çalışacağız. Bağdatlı Sultan Şenliklerinin birlik ve beraberliğimizin pekişmesine vesile olmasını diliyor. Etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur dolu günler yaşıyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.
Benzimi bozdu bozuyor, bozdu bozuyor, bozdu bozuyor.
Evet, Manisa'mızın çalışkan, dinamik, güler yüzlü başkanı, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek Er meydanımızda.